Üstün Zekalı Çocuklarda Hızlı ve Derin Öğrenenler. Genellikle tüm üstün yetenekli çocuklar temel becerileri yaşıtlarından daha hızlı ve daha iyi öğrenebilirler. Öğrenilen yeni bilgiler için daha az tekrara ve alıştırma yapmaya ihtiyaç duyarlar. İlgilendikleri bir etkinliğin tekrar tekrar üstünden gitmek onlar için oldukça sıkıcı olabilir ve kolaylıkla güdülenmelerini kaybederler. Bazı öğretmenler bu durumu motivasyon eksikliğine bağlayıp bunu çocuğa karşı kullanırlar. Üstün yetenekli çocukların pek çok farklı alana karşı ilgileri vardır. Belli bir zaman diliminde belirgin bir konu üzerinde yoğunlaşırlar. Çok erken yaşlarda ilgilendikleri konu üzerinde özelleşebilirler. Pek çok üstün yetenekli çocuk proje başlatmaktan ve yapmaktan hoşlanır. Hobi ve koleksiyona düşkündürler. Bir takım bilgilere kendi başlarına ulaşmayı ve kendi başlarına öğrenmeyi severler. Çocukların derinlemesine öğrenmelerine ve ilgilendikleri konularda kendi düzeylerinde bir şeyleri planlayıp gerçekleştirmelerine ortam ve imkan hazırlanması gerekir. Taleplerinin ve girişimlerinin yoğunluğu ebeveynleri zaman zaman yorabilir. Bu konuda gerektiğinde dışarıdan yardım almak durumu kolaylaştırıcı ve daha kolay başa çıkmak için bir yol olabilir.